dört yaştan itibaren yüz kırk sporcumuzun katıldığı bir yüzme etkinliğindeyiz. Ama aslında sadece bir spor etkinliğinde değiliz. Dayanışmayı, umudu büyüten bir yan yana durma halinin içindeyiz. Biz İstanbul'da tam da bunun için çalışıyoruz. Umudu büyütmek için, dayanışmayı büyütmek için İstanbul'da on altı milyon vatandaşımızın hayatına dokunabilmek için çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir toplum ancak kimseyi geride bırakmadığında gerçekten büyüktür. Bir kent ancak herkes için eşit ve güvenliyse orası gerçekten güzel bir kenttir. Bu anlayışımızla, Ekrem Başkanımızın vizyonuyla her bir İstanbul, İstanbullu için, her bir İstanbullu için hiçbir ayrım yapmadan eşit hizmet sunmayı temel görevimiz kabul ediyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana sporun dönüştürücü ve iyileştirici gücüne inanıyoruz. İstanbul'u bir spor kenti haline getirmek için çalışıyoruz. Belirli bir zümre, zümre için değil, herkes için spor diyoruz ve herkes için İstanbul. Bugün burada kulaç atacak, ter dökecek her bir sporcu çok kıymetli bir gerçeği anımsatıyor hepimize. Engel denilen şey asla o engel ile yaşayan insanlarımızda değil, engel denilen şey kurulu düzendir. Engel denilen şey her gün paylaştığımız ortak alanlarımızın, yaşamlarımızın nasıl dizayn edildiği, nasıl planlandığıdır. Biz o düzeni değiştir-, değiştirirsek, biz o düzeni değiştirirsek hayat da değişir. Bunun için mesela ne yaptık? Ekrem İmamoğlu ve Genel Sekreter Yardımcımız Zeynep Akçabay, Barış Yıldız, Gençlik ve Spor Daire Başkanımız önce Türkiye'de de büyük spor organizasyonları yapılabilir dediler. Gittiler, uğraştılar, mücadele ettiler ve iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarının İstanbul'da yapılması için çalıştılar ve başardılar. Demek ki engeller aşılabiliyor. Önemli olan beynimizdeki engelleri aşabilmek.
İşte biz bu düzeni değiştirmek için uğraşıyoruz. Biz kapsayıcı olursak, hayatı öyle planlarsak tüm kapılar açılır, tüm yollar genişler, tüm umutlar büyür. Burada en büyük görev de tabii ki biz yöneticilere düşüyor. İşte bu yüzden hayata geçirdiğimiz her projede, hizmete aldığımız her yeni tesisimizde engelli olan vatandaşlarımızı düşünerek planlar yapmıyoruz. Biz herkes için plan yapıyoruz ve bu anlayışla hareket ediyoruz. iki yüz otuz okulumuzda spor salonları yapıyoruz ve o spor salonlarına her vatandaşımızın, her öğrencimizin gireceği ve kullanacağı şekilde hem giriş çıkışını ayarlıyoruz hem de spor alanını ona göre düzenliyoruz. Amacımız belli. Umudu büyüten, güçlü, özgür ve eşit bir İstanbul. Bugün burada bulunan sporcularımızın her biri bize cesareti, gücü ve umudu bir kez daha kalbimizin en derininde hissettiriyor. Etkinliğimizde emeği geçen ekip arkadaşlarımıza, ailelere ve en çok da bugün centilmence yarışacak olan tüm sporcularımıza kalpten teşekkür ediyorum. Bizler yaptıklarımızla asla yetinmeyeceğiz. Hedefimiz İstanbul'daki her vatandaşımızın, her özel gereksinimli bireyin ihtiyaçlarına cevap olabilmek. Bu hedefimiz doğrultusunda özel gereksinimli bireylerin hayatını her alanda bağımsız, aktif ve özgür olabildiği gibi bir İstanbul için gecemizi gündemiz, gündüzümüze, gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz. Umudu büyüteceğiz. Dayanışmayı büyüteceğiz. Ekrem Başkanımızdan devraldığımız emanetimiz budur. Biraz önce İstanbul oyunlarını söyledim. Ekrem İmamoğlu Zeynep Hanımlarla beraber imzaladı Romanya'da diye. Ekrem İmamoğlu'nun başka bir hayali de olimpiyatların Türkiye'de düzenlenmesi ve İstanbul'da düzenlenmesi. Ben ve çalışma arkadaşlarımız bakanlığımızla beraber gece gündüz mücadele ediyoruz. Olimpiyatların Türkiye'de yapılması için ve İstanbul'da yapılması için. İşte o olimpiyatlarda kullanılacak salonlardan birindeyiz. Türkiye'de yüzme alanında erişilebilir yüzme İmkanlarını tüm sporcularımıza sağlayan tek eşile, erişilebilir yüzme spor yüzme havuzundayız. Yüzme spor salonundayız. Bu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ne kadar eşitlikçi ve adil olduğunu gösteriyor. Bizim için geride kimse kalamaz. Biz herkesi kendimiz gibi biliyoruz. Herkesi kendi kardeşimiz, kendi annemiz, kendi babamız ve kendi çocuğumuz için biliyoruz. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun vicdanı budur. Çünkü İstanbul'un vicdanı budur. İyi ki buradasınız. Spor, umut, dayanışma, cesaret hayatlarınızdan hiç eksik olmasın. Sizleri Silivri Zindanı'nda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm çalışma arkadaşlarımız adına saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, güzel yerler için bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Sevdalı, ben gönlümü başkadır benim memleketim.
Önce şanlı Türk bayrağına yardımcılar, hakemlerimiz, antrenörlerimiz ve kıymetli sporcularımız.
Başkanım,
Şahitlik edeceğiz. Hazır. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başlamıştır. elli metre serbestin ilk serisi yüzer. Katılımı için kendisine teşekkürlerimi sunuyoruz. Ben hepimizin adına. İBB Spor Kulübü'nden Dünya Yeni Doğan Yüzme Havuzu'ndan Burak Demir sporcular yarışa başladı.
Başladı çocuklar.
Bravo. Devam et. Hüseyin devam et. Hüseyin. Devam et, devam et. Devam et.
Sporcular Yarışlarına devam.
Haydi.
İki numaralı kulvar.
Haydi
Hasan Doğan Spor Kompleksi'nden. Başladı.
Biz hazırız.
Yarıştan sonra yapalım. Oğlum yarışıyor şu an.
Ha tamam, tamam.
Tamam, diğerlerini okumuş.
Efendim ben...
yedi bin kişi. Haydi gel, kafayı koy. Daha hızlı.